bir birinci Sınıf Tarih Kavram Öğretimi Kitabı Cevapları. Sayfa elli sekiz. Ulaşabilmek ve dersinizi kolayca yapabilmek için aşağıdaki yayınımızı mutlaka inceleyiniz. bir birinci Sınıf Tarih Kavram Öğretimi Kitabı Cevapları. Sayfa elli sekiz. Günümüzde, televizyon dizilerinde ve filmlerde seyircinin nasıl tepki vermesi gerektiği bile belirlenmiştir. Dizilerde bazı repliklerden sonra konan gülme ya da şaşırma efektleri izleyiciyi o anlarda ne yapması gerektiği konusunda açıkça yönlendirmektedir. Görsellik, söylem ve müzik arasında kurulan ilişki de izleyici davranışlarını belirlemektedir. Duygusal anlarda diziye ya da filme eşlik eden müzikte görülen değişim de buna örnektir. bir. Kültür endüstrisi kavramını açıklayınız. Cevap: kültür endüstrisi, müzik, sinema, edebiyat gibi her türden kültürel ögenin ve etkinliğin araç formunda üretildiği, böylece sıradan nesneler gibi alınıp satılabilir bir hale dönüştürüldüğü bir süreçtir. Ekonomik olarak da bu kültürel ögeleri, toplumu daha çok tüketen toplum haline getiren dayatmalar olarak kullanmaktır. İkinci kültür endüstrisinin çıkış amacı nedir? Açıklayınız. Cevap: kültürün, kitle iletişim araçları sayesinde toplumları ve bireyleri birbirine daha fazla yakınlaştırdığı bir dönemde yaşıyoruz. Yaşanan gelişmeler artık tüm dünyayı dolaylı ya da dolaysız olarak etkiliyor, insanların yaşamlarını şekillendiriyor. Kültür endüstrisi de bu noktada insanları sisteme uyumlu bireylere dönüştürmek amacıyla ortaya çıkmıştır. Üçüncü kültür endüstrisinin günümüzdeki uygulama alanlarına bir örnek veriniz. Cevap: kitle iletişim araçları, alıcıların, yani insanların dikkatini belirli sorunlara, çözümlere ya da odaklara çekebilmektedir. Kitle iletişim araçları sayesinde bireyler topluca harekete geçirilebilmekte ya da belli davranış kalıplarını benimsemeleri sağlanabilmektedir. Örneğin televizyon reklamı internet alışverişini zihinlerimize dayatır ve toplumda internet alışverişi hız kazanır. Artık böyle bir düşünce oluşur ve toplum internet üzerinden alışverişe yönelir. bir birinci Sınıf Tarih Milli Eğitim Bakanlığı Yayınları Kavram Öğretimi Kitabı Cevapları. Sayfa elli sekiz ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.